Bu adamların ligde şampiyonluğu var ya.
He? Şey işte biz Kumla Spor artı Umur Spor. Yanında. Evet yaz bunu. Bravo bravo çok iyi. Gördüm orayı. Kale geldi. Güzel. Devam.
Çok iyi be.
Ah be. Tamam güzel güzel güzel. Güzel savunma oyunu güzel. Bize. Tekte girmiyorum abi. Tekte girmeyelim. Çok güzel pas be. Hadi ya. Güzel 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 güzel. Evet hadi hadi. Çok iyi pas kapı. Evet yazdınız hadi. Yazdınız mı? Hadi ya. Evet tekte. Güzel güzel güzel. Aa, ya değerlendirelim beyler şunları ya. Çok iyi. Çok güzel çok güzel çok güzel çıktık. Bravo çok iyi çıktık. Çok iyi çıktık beyler. Hadi. Yaz be şunu be. Bravo kapı. Çok güzel pas be. Çok güzel pas. Hadi be. İyiydi iyiydi bravo.
Hadi yaz artık, bunu yaz artık. Ya beyler. Aldım. Aldım. Görüyorum. Kaleye gelecek. Devam, devam, devam. Arkaya, arkaya. Bravo, bravo, bravo. Helal be, bravo, bravo, bravo. Bravo İso. Hop. Bravo abi.
Ya dudağım patlamış burada, takım için dudağımı patlatıyorum, oynadığım mı vardı?
Kim diyor?
Hüseyin.
Evet bize. Güzel, güzel, güzel. Bravo İso. Beraber. Şu an bende. Güzel, güzel, güzel. Çek, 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 çek. Hadi be. Bir daha geldim. Çok güzel, çok güzel. Evet, evet. Hadi. Güzel, güzel, güzel. Tamam, bravo. Aldım ortayı. Beraber gel. Baktım ortaya. Evet, işte bu ya. Sonunda ya.
Ah be. Biraz daha ileriden gel. Bravo İso. Çok iyi. Bravo, bravo abi. İşte bu ya. Senden bunları bekliyoruz ya. Bravo abi. Bravo. Döndürelim. Top kalsın abi bize. Heh. Aa. Çok iyi. Harika be. Harika. Kapının önünde bir kişi kapalı yeterli. Tamam, güzel güzel güzel. Hadi be. Evet gel abi, oradan ortaya aldım ben. Aldım.
Sakin, sakin, sakin. Sakin olun.
Aldım yerimizi. Hadi be. Hadi be. Çok iyi, çok iyi kapı. Bir de yazarsın oradan. Aldım buraya, bak arkaya. Harika be. Harikasın, bravo. Hop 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 hop.
Devam, devam, devam.
Kaleye vuracak.
Aldım orayı. Yakın, yakın gel, yakın gel. Bravo, bravo. Süper savunma. Abi. Bak. Bravo, güzel, güzel, güzel. Efe sen devam et, Efe devam et. Bravo. İyiydi, bravo.
Çok iyiydi.
Bravo. Yok gol yemedik kanka, bravo. Abi bravo.
Bravo.
Güzel kapattık. Yani halı sahada gol yememek altmış dakikada başarıdır yani. Büyük başarıdır yani. Yani rakip kim olursa olsun yani rakibin iyi veya kötü olsa fark etmez.
Biz Borçelik'le, Borçelik'le üç gol yiyerek şampiyon olduk.
Ha, aleykümselam.
Koca turnuva boyunca.
Ne haber Servet?